Üzerime alınayım.
Ya, bence de eliniz çok hafif.
Teşekkür ederim. <laughs> Hastanede falan söyler. Evet, Yücel Hoca'nın baştan yarat ameliyatı geldi falan diye.
Ha başta. <laughs> Bana böyle annelik esiyor, size bir kombineye ihtiyaç var der.
<laughs> Yok. <laughs>
Yani şimdi sen ne anlarsın CC'den? <laughs>
Çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır diyeyim ben.
Değil mi?
<laughs>
Az vodka vardır. Meme ameliyatlarında küçültme, protez bilmiyorum bir sürü şeyi var galiba değil mi?
Hı hı. Evet.
Küçültme var.
Dikleştirme var, büyütme var.
Var.
Hem büyütme protez hem de bazen dikleştirme yapıp yine büyütme yapıyoruz.
Büyütme dediğiniz protez değil mi? Ha.
Hastanın mesela meme derisi çok fazla ama hacmi yok. İçine protez koyup yine dikleştirme yapabiliyoruz.
Ha.
Kendi dokusu olmadığı için.
Peki hastanız geldi size şunu istiyorum ben dedi. İşte atıyorum. Peki endişeleri neler oluyor hastaların meme operasyonlarında var mı? Atıyorum kötü olur mu? İşte atıyorum şey ne, ya ne gibi endişeler yaşıyor?
Ya aslında şöyle, endişe herkesin sonuçtan mutlu kalacak mıyım? Mesela büyüklük kısmından mutlu olacak mıyım? Acaba büyük olur mu? Hani küçük kalır mı? Hani böyle bir sürü algı şey olabiliyor. Haliyle bilinmeyen her şey insanı endişeye doğurabilir. Ama burada şu var, hani hastalarıma da aynı şeyi söylüyorum. Siz neyi istediğinizi bilirseniz, bazıları cc ile geliyor. 300 cc istiyorum hocam, 500 cc istiyorum. De 500 cc'den beklentiniz ne? Siz ilk önce doğallık mı bekliyorsunuz, büyük mü bekliyorsunuz? Hani o cc'yi beraber karar verelim.
Hı hı.
Siz hani kafanızda ben 500 istiyorum diye geldiğiniz anda problem oluyor.
Zaten
O da şöyle, mesela bir tane hastam 300 cc istiyorum diye geldi. 300 cc istemesine rağmen ben 425 cc koydum, küçük dedi.
gerçek.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Siz ona tanıdınız ve anladınız onun aslında büyük istediğini.
Evet. Evet ama 425'e rağmen
Yani şimdi sen ne anlarsın CC'den? <laughs>
aslında beklenti kısmı. Beklentiyi belirlemek lazım. Doğallık kısmı. Ama bana sorarsanız eğer, hani bu ameliyatı olmuşken dekolte kısmının biraz oturması lazım. Hani güzel durması lazım dekoltenin. Hani büyüklük başka bir şey.
Ne demek o dekolte kısmı oturması lazım?
Dekolte kısmı hattınızın güzel gözükmesi lazım.
Ha, güzel gözükmesi lazım. Anladım. Tabii ki çünkü sürekli atıyorum açık gezmiyorsan, önemli göğüslerini yaptırsan da elbise giyiyorsun.
Hani evet yani elbise giyiyorsun, o hat kısmını falan durması hem elbiseyi daha güzel gösteriyor hem de kişinin özgüveni de artırıyor.
Doğru. Doğru.
Yani rahat kıyafetler falan giyiyor.
Doğru.
Hani büyüklükten ziyade ben dekolte kısmının daha böyle güzel estetik gözükmesine daha çok önem veriyorum. O yüzden de mesela kolay kolay damla protez kullanmıyorum. Damla protezlerde şimdi ben çoğunlukla kas altı yapıyorum.
Ha.
Bazen de kasın altını, göğüs kası yok.
Kas altı dediğiniz hocam bu yani göğüs şey kol altı değil değil mi? O da yapılıyor değil mi?
O da yapılıyor. O teknik detay kısmında ama hani şeyde kas altına koyuyorum.
Tamam.
Kas altına koyduğumuz zaman protez ne kadar derindeyse aslında bize o kadar problem yaratmıyor. Yani yüzeyel protezler daha çok problem yaratıyor.
Ha.
Dalgalanma yaratabilir, elinize gelebilir. O yüzden ben onu derine koymaya çalışıyorum.
Burada da damla protez koyduğumuz zaman üst taraf daha düz gözüküyor. Dekolteye bakıyoruz, yandan memeye bakıyorsunuz çok güzel ama üstten baktığınız zaman düz gözüküyor.
Düz gözüküyor.
O yüzden yuvarlak protezler dekolte hattını daha güzel gösteriyor.
Düz şey damla var, bir de normal iki çeşit var yani.
Yuvarlak. Evet, yuvarlak protezler var.
Ha.
Ben çoğunlukla yuvarlak. Tabii damla kullandığımız nadir olarak da kullanmamız gereken hastalar oluyor. Onları ayrıca belirliyoruz.
Peki o kol altından koyulabilir, bir de göğsün altından koyulabilir.
Kol altı, göğüs altı, meme areola dediğimiz meme koyuluk kısmının etrafından konulabilir.
Siz daha çok neyi tercih ediyorsunuz?
Ben daha çok meme altını tercih ediyorum. Çünkü en sorunsuz teknik.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Hayır, şunun için soruyorum. Mesela kol altı da hiç orada iz kalsa da gözükmez diye bir düşünüyorum.
Ya meme altında çok dikkat çeken bir iz kalmıyor ama kol altında şöyle bir şey var. Hani tabii ki yapan yapıyor bu arada, arkadaşlarım falan da var yapanlar, ona bir şey yok ama protezin kayma ihtimali daha yüksek orada. Hani kasın altına konulduğunda protez yer değiştirme ihtimali daha yüksek.
Aa,
Hani komplikasyon yaşama ihtimali daha farklı olabiliyor.
anladım.
O yüzden orayı ben çok tercih etmiyorum. Ben daha çok sorunsuz olsun, güzel olsun o kısımdayım ama zaten izle ilgili şu ana kadar çok rahatsız olan bir hastam olmadı.
Evet.
Hemen hemen tam kıvrımda belli belirsiz bir iz oluyor. Bazen de işte izin kötüyle işini düşünürsek eğer ki bu iz kişiden kişiye değişiyor, standart bir iz yok.
Hı hı.
Lazerle azaltabiliyoruz.
Azaltıyorsunuz. Peki mesela şimdi çok fazla meme operasyonu dedik ama bir de gözü söylediniz. O kombine dediğinizde ne var başka?
Ya kombine ameliyatlar aslında annelik estetiği çoğunluk olarak yaptım.
Ha, beni göstererek öyle annelik. <laughs> Bana böyle annelik estetiği, size bir kombineye ihtiyaç var der.
Yok. <laughs> Biraz meme.
<laughs> Ben yaptıramam, korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Kombine. Aslında
Ya meme karın ameliyatı. Hani bunu annelik estetiği deme sebeplerimizden
onun bir adı var ya, neydi o? Bir şey diyorlar. Ha?
mommy makeover.
Ha, mommy makeover.
Evet.
Çok havalı.
Aslında şöyle, anne olunduğu anda işte hem meme kısmında hem karın kısmında sarkmalar, yağlanmalar falan ortaya çıkıyor. Bunların kombin olarak yapıldığı bir ameliyat şekli.
Yani liposuction yapıyorsunuz.
Liposuction oluyoruz. Karın germe ihtiyaç varsa karın germe, memede hangi ameliyat ihtiyacı varsa dikleştirme mi, büyütme mi, onların hepsini beraber yapıyoruz.
Karın germe. Tamam. 3 oldu.
Eğer ki bununla beraber hastamızın poposunda bir hacim eksikliği var istiyorsa oraya da yağ enjeksiyonuyla popoyu büyütebiliyoruz.
4 oldu.
Evet.
Bir de keşke badem gözüm var, kedi gözüm olsa diyorsa da onu da yapıyor musunuz mesela 5?
Yaptıklarımız var. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet, 5-6 kombinasyon.
Ve çıktığında bambaşka bir insan oluyor.
İşte bazen şey oluyor hani hastanede falan söyler, evet Yücel Hoca'nın baştan yarat ameliyatı geldi falan diye. <laughs>
Ha, başta. Ama gerçekten baştan ya.
Ama bu ameliyatların süre kısmı çok önemli. Ben her hastama, kombinasyon yaptığım her hastama şunu söylüyorum.
Hmm,
Önemli olan sizin sağlığınız. Ben bu ameliyatı yapabilirim.
evet.
Eğer ameliyat süresi hani burada ameliyatla ilgili ekstrem bir şey yaşarsak eğer ameliyatınızın bir kısmını bırakabilirim.
Süre anlamı derken iyileşme süresi mi, ameliyat süresi? Ha.
Bunu bilin diyorum.
Ha, tabii.
Şu ana kadar hiç öyle bir şey olmadı. Bütün ameliyatlarımı sonlandırdım. Ama tabii ben kombinasyonlarda mutlaka hastalarıma bunu iletiyorum.
Yani bu işte diyelim ki atıyorum mesela kol germesi de yapılacaktı bir kombinasyonda. Ben kolu bıraktım diyelim ki.
Anladım.
Niye bıraktın değil, hani sebebi tamamen sizin sağlığınız için olduğunu bilin diye söylüyorum bunları.
Peki mesela mommy makeover yaptıracak bir hanımefendi.
Evet.
Kaç saat sürüyor o ameliyat? Diyelim ki 3 bölge. Diyelim ki işte karın germe, liposuction, göbek, meme.
Bu memede yapacağımız işleme göre 3 saatle 4,5 saat arası falan değişiyor.
En önemli şey memeye göre mi değişiyor? Diğerleri hep aynı mı?
Şimdi meme protez yaparsak daha kısa, 45 dakika sürüyor.
Aa,
Ama meme dikleştirme yaparsak bu ameliyat 2 saat, 2 saat, 2 saat, <laughs> 2 saat falan sürüyor.
sanat giriyor işin içine. <laughs> Ya.
O yüzden o meme kısmı biraz daha belirleyici süreç oluyor şeyde, bu ameliyatlarda.
Peki mesela hastanız geldi.
Hı hı.
Dedi ki size, ben dedi mommy makeover yaptırmak istiyorum.
Evet.
Göğsümü dikleştirmek istiyorum. İşte karın germe istiyorum. Liposuction istiyorum. 4,5-5 saat sürdü.
Evet.
Sonrası ne oluyor? Yani onun şey mesela göğüs ameliyatı çünkü kolay. Annemden biliyorum. Annemin yaşı olmasına rağmen zaten annem zaten çıktı dedi ki ben sanki cilt bakımına gelmiş gibiyim. Çıktım.
<laughs>
<laughs> Yani o sizin de elinizin hafifliği mi bilmiyorum. Doktordan doktora değişiyor mu ama ya, bence de eliniz çok hafif.
Teşekkür ederim. Üzerime alınayım. Teşekkür ederim.
Yani mesela göğüs ameliyatı kaç günde iyileşir?
<laughs>
Sadece onu yapsa. Silikon ve işte protez ve dikleştirme ayrı şey mi iyileşme süresi?
Ya şöyle bir 5-7 gün zarfında hemen hemen ya işlerini ağır iş yapmadığı sürece işlerini yapabilir boyuta gelebilir.
Meme ameliyatında değil mi?
Meme ameliyatından sonra ama tabii pansumanları falan siz de biliyorsunuz 2 haftayı falan buluyor. Sonra kremler veriyoruz, o kremleri falan kullanıyor.
Evet.
Yaklaşık da işte spor aktiviteye başlarsa 4-6 hafta civarında spora aktivite istemiyor. Sonrasında başlayabilir.
Peki mesela karın germede sonrasında yine şey mi hani şeyde göğüs şeyde memede anneme bir sütyen gibi bir şey verdiniz. Mesela karın germede ne veriyorsun?
Korse veriyoruz onu da.
Ha kaç ne kadar takıyorlar?
O da bir ay kullanıyorlar.
Hiç çıkartmadan.
Arada tabii duştan sonra çıkabilir bir ama onların hepsini öneriyoruz.
Masaj falan?
Aslında ameliyat yapmak kadar, şimdi ameliyat kısmı bir teknisyenlik kısmı.
Evet.
Yani ameliyatta parmaklar, eller çalışıyor. Çünkü tabii bilgi ayrı bir şey ama biraz o teknisyenlik kısmına giriyor. Eliniz iyiyse, şeyse bu işlemi yapıyorsunuz.
Evet.
Ama bizim zaten doktorluk kısmı, asıl belirlediğimiz doktorluk kısmı dediğimiz süreç o ameliyata karar verebilmek. Çünkü o bir tecrübe gerektiriyor, işte bilgi gerektiriyor her şey. Ondan sonraki süreçte takip sürecinde. O hastada problem olabilir, yaşayabilirsiniz tamam. Bu biz de olmasını istemez ama bazen bunu yönetebilmek önemli.
Hmm,
Şimdi doktor olmayan birisinin bunu yönetme şansı yok zaten. Nerede ne yapmanız gerekiyor, hangi hamleyi yapmanız lazım, hangi ilacı vermeniz lazım, neyi kullanmanız lazım. Bu bir doktorluk kısmı olarak devam ediyor.
tabii.
Dolayısıyla hani biz hastalarımızda ameliyat sonrasında korseyi ne zaman kullanması lazım, Ne kremler kullanması lazım? İz için kaç gün sonra artık iz için krem kullanması lazım?
Bir de antibiyotik falan atıyorum veriyor, ağrı kesici gibi şeyler.
Tabii bunu ne kadar süre kullanması lazım? Antibiyotiği ne kadar süre kullanması lazım? Bunu bir tek antibiyotik yeter mi? İkili antibiyotik vermek lazım.
Ha.
Bunların hepsi sonraki süreçte falan takip ettiğimiz süreçler.
Değiştire değiştire.
Tabii yani gerekirse değiştirmek gerekirse ilaçlarını falan değiştiriyoruz gerektiği yerde.
Bence şey, yani onu merak ediyorum ben mesela estetik operasyonlardan sonra iz vücuda göre değişen bir şey mi iz kalma? Yoksa atıyorum herkes de meme operasyonunda şöyle bir iz olur. Bu da şu kadar sürede geçer mi diyorsunuz yoksa kişiye özel bir şey mi kalan iz?
Aslında standart bir iz yok. Yani ameliyat yapan benim, her şeyi yapan benim.
Ha.
İşte
İstediğim izi yaparım diyorsun. <laughs> Belki Y yazarım oraya falan.
Allah. <laughs> Geçen çarpı yaptım falan.
<laughs> Y şekli. Ha hocam aslında Y şekli yapsanız imzanız olur.
<laughs> Biz iz bırakmama derdindeyiz.
<laughs> Güzel bir fikir.
<laughs>
Doğru söylüyorsunuz.
Yani izi şekliyle falan değil mi? Şimdi tabii bu işin espri kısmı. Orada aynı atıyorum ameliyat yapan benim, her şeyi yapan benim. Ama bazı işte izler farklı kalabilir. Standart diye iz diye bir şey yok.
Hmm,
Yani öyle standart bir iz olsa ameliyat öncesi herkese bir iz gösteririz. İziniz bu kalacak. 3 gün sonra bu olacak, 5 gün sonra bu olacak, 10 gün sonra bu olacak, 20 gün sonra tamam, böyle bir şey olmuyor maalesef.
evet. Evet. Geçecek.
Ortalama bir şey söylüyoruz. İşte iziniz toplumun mesela %60'ının izi iyileşmesi iyidir. Yani belli belirsiz bir iz kalabilir. Ama %30, %40'ında falan kötü iyileşme yaşayabilir.
Hmm.
Bu da derinin kalınlığına göre, cildin işte mesela beyaz ırk diyelim. Beyaz ırktan böyle ten rengi koyuya geldikçe, siyahiye geldikçe izler daha kötü iyileşmeye başlıyor.
Bir de inceliğine göre derinin değil mi?
Tabii onların hepsi etkiliyor.
O da değişir hepsi.
Dolayısıyla hani standart bir iz demek yanlış olur zaten.
Hmm.
Hani tıpta zaten böyle standart etmek bazen yanlış oluyor. Çünkü hani örnek vermek gerekirse herkes şeker hastası, o zaman bir tane ilaç olur değil mi? Yani herkese şeker ilacı bir tane, sen bunu kullan iyileşeceksin ama öyle değil, bir sürü ilaç var.
Evet, doğru söylüyorsun. Doğru.
Herkese farklı farklı ilaçlar veriliyoruz. Bizde hastalık yok, hasta vardır diye. Bir hastalık var ama hastaya göre ilaç vermen lazım diye.
Evet, doğru.
Bizim de izler de böyle. Hani değerlendirirsek sonuçta siz teksiniz. İyileşmeniz, deriniz, yapınız tek. Dolayısıyla iyileşme süreciniz sizin farklı olacaktır. Ve sizin iyileşme sürecinde izinizin yapısı da farklı olur. İyileşme süreci kısa da olabilir, biraz uzayabilir. Hani verdiğiniz ağrı eşiği de size düşükse çok ağrı duyabilirsiniz.
Hı hı.
Ağrı eşiğiniz yüksekse işte çok ağrı duymayabilirsiniz. Biraz da bir de kişiye göre değişiyor.
Kişiye göre değişir.
Buna göre de buradaki sürecini veya ameliyat sonrası sürecini en konforlu şekilde geçirmek için ilaçlarla, işte bizim burada masajlarımızla, kremlerimizle, her şeyle destek olmaya çalışıyoruz.
Şu popo estetiği dediniz ya, protez mi takıyorsunuz?
Hı hı.
Ne o estetiği?
Evet, çok güzel oldu. Çok <laughs>
Ne onu anlamadım. Arada kaynadı kombinede.
Popo, tamam.
Popo estetiği nedir?
<laughs> Popo da öncelik aslında kişinin kendi yağı.
Ha, enjekte ediyorsunuz.
Kendi yağını, tabii kendi yağınız varsa hem bel bölgesini alıp inceltiyorum hem de oradan aldığım yağları popoya koyup o popoyu büyütüyoruz.
Oo.
Ama önceliğimiz bu. Ama eğer ki popo hala büyük istiyor ve yeterli yağ yoksa orada protezden yardım alıyoruz, protez koyuyoruz. Memede olduğu gibi.
Ama siz kendi yağını tercih ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
İlk tercihimiz o. Hatta bazılarına kilo aldırdığım hastalarım da vardır. Hani tabii tabii yani 3 kilo 5 kilo <laughs> diye gelin dediğim hastalar var yani orada.
Gerçekten. Protezde peki yani sonuçta üstüne oturulan bir şey ya kalçamız.
Öyle deme, bir haftada hayır, bir haftada 6 kilo alan var biliyor musun? Yurt dışından bir hastam geldi.
Yağlanıyor 6 günde.
Evet, yurt dışından bir hastam geldi, dedim ki 5-6 kilo almanız lazım, böyle yapamam dedim.
6.
Abartmıyorum, bir hafta sonra geldi. Türkiye'nin yemekleri çok güzel zaten dedi. Orada bu <laughs> yemeği falan yiyip geldi. Evet, ameliyatını yaptım öyle söyleyeyim yani bir hafta sonra.
İnanmıyorum. İşte burada da kilo almanın ne kadar kolay olduğunu <laughs> bir kez daha anlamış oluyoruz.
İsteyince. <laughs>
Peki şu ürünlerinizi soracağım size. Çünkü siz kendi ürünlerinizle izleri tedavisinde değil mi? Kendi ürünlerinizi kullanıyorsunuz.
Evet.
Adı da Lovers diye mi çıkarttınız onları?
Lovers kozmetik olarak çıkardık evet onu.
Ha.
Ya onu aslında çıkma sebebi şöyle. Ben uzun yıllardır hani böyle bir şey düşünüyorum. Acaba nasıl yaparız ama genelde ben çok BBL diyoruz. Popo büyütme ameliyatı falan fazla yapıyorum. Liposuction hani beraber ayda 30 civarı hemen hemen böyle hasta grubum vardı benim.
Ha. Evet.
Şimdi bunların takibinde nasıl yapabiliriz? Biz bunlara ne ilaçlar önerebiliriz? Kremler ne verebiliriz diye bir şey oluştu.
Ha.
Sonra erken dönemde işte morlukları, şişlikleri ve hani böyle biraz da ağrıyı azaltsın diye bir krem çıkardık. Ameliyat özellikle erken dönemde bunları kullanıyoruz. Hem morluğu azaltıyor hem ödemi azaltıyor.
Ne kadar sürede çıkarttınız o kremi?
Ya bayağı şey oldu. Yani tabii çalışma çalışma devam ediyor böyle.
Değil mi? Çalışmalarını yaptırdınız.
Hani mantar gibi olmadı yani.
Süper.
Hani <laughs> tabii yani bu
Ama bu bayağı emek isteyen bir şey yani. Bu cilt onarıcı krem. Bu ne yapıyor?
evet bu
Vücut nemlendirici ve vücut losyonu. Ne farkları var anlamadım.
evet şimdi şöyle şimdi bunlar birisi ameliyatın erken döneminde hem morlukları falan azaltsın diye, biri de 4-6 haftadan sonra öneriyoruz nemlendirici olarak.
Evet. Ameliyatın erken dönemi demek çıktıktan hemen sonra mı ameliyattan?
Hemen sonra veya buraya masajlara falan geldiğinde bunlarla masaj yapıyoruz hastalarımıza ve bunları kullanmasını istiyoruz.
Ha, süper. Şu küçük olan
Bu iz kremi aslında. Evet, onarıcı krem olarak izin üzerine falan sürüyoruz onu.
iz için. Ha, süper.
O da izi hemen hemen minimum derecede falan kalsın diye. Yani sıfır iz, yani bunu kullandığınızda iz kalmaz bir şeyimiz yok. Ama vücut iyileşirken bundan destek alırsak olabildiğince şeyi azaltıyoruz.
Morluk için olan?
Morluk için olan
Bu. Bu ağrıya da iyi geliyor mu o zaman?
Hı.
Morluk için olan hocam.
Evet.
Değil mi?
Şey oluyor, biraz kokusu da hafif şey bunun.
Yani böyle
Biraz kokusu falan da var.
evet.
Hatta başta mesela kokusu çok yoğun geldi. Ben rahatsız oldum. Bunu biraz daha azaltalım falan diye bayağı hani
Öyle mi?
Deneye deneye şeyimiz böyle yani biraz daha çalışmalara falan ortaya çıktı bu.
Bu yüz temizleme jeliniz değil mi?
Hı hı.
Ben çok beğeniyorum bunu. Benim genelde yüzüm alerjiktir. Hani her temizleme jelini kullanamıyorum. Bunda böyle hiç alerji yapmadı. Ferah ferah şey hissettim. Ha, güneş kremi vücut için mi?
Güneş, evet güneş. Vücut içinde, yüz içinde kremlerimiz var şeyde.
Bu?
Evet, o da güneş kremimiz.
Ha, niye iki tane?
Hı hı.
Farkları ne?
Evet, farklı sis kapları farklı, sisleri yani çok içerik olarak aynı zaten şeylerimiz.
Kapları farklı. Ha. Sıkılaştırıcı vücut. <laughs> Ha, falan. Bunu giderken alırım artık.
<laughs> Tamam. <laughs>
<laughs> Tamam diyor, ameliyat olmadan olur mu?
Ya şöyle, bu aslında şey için hem sıkılaştırma hem de selülit için falan da krem şeyimiz var bir tane.
Yakıyor mu biraz? Değil mi?
Biraz yakıyor.
Kokusundan belli.
Evet, biraz yakıyor. Bunu da cihazımız var aslında bizim selülit için falan cihazımız var. Onu uyguluyoruz.
Süper.
Sonrasında da yani kontrolde veya işte hastamızın devam ürünü gibi falan bunları öneriyoruz.
Harika.
Ya aslında bu kozmetik çok geniş bir sektör zaten hani yapı olarak falan ama biz burada amacım hani ameliyat sonrası daha çok hastalarıma biraz daha destek olayım falan diye bir şeyimiz çıktı.
Vallahi hocam harikasınız. Evet.
Mesela göz mendilimiz var. Ha şimdi ben yüz ameliyatı falan yapıyorum. Mesela göz etrafında hastaların temizlenmesi gerekiyor.
Aa,
Şimdi bunu işte yüzü akıyor, gözü akıyor. Normal bir mendili temizleyemez bunu.
mikrop kapar değil mi?
Hem mikrop kapma hem de gözüne kaçtığı zaman rahatsız edebilir. Mesela çay özlü, zaten çay da göz tedavisinde falan kullanılıyor zaten.
Aa. Evet.
Çay özlü göz kremi şeyimiz var, mendilimiz var.
Şişliğe falan da.
Onunla temizliyoruz. Onunla temizlemesini istiyoruz ki yani gözüne falan kaçtığı zaman zarar olmasın hem de temizlemesi rahat olsun. Daha steril yapsın bu işi diye.
Süper. Başka ne ürününüz var? Saç için falan yok.
Bir saç için mesela tabii tabii saç ekimi yapıyoruz mesela.
Var mı? Aa,
Saç ekiminde hem sonrası ürünleri saçın daha iyi çıkması hem serumu hem ozon yağı var, bunları falan kullanıyoruz. Hem de bir tane şampuanımız var. O şampuanla beraber hani bu bakımı daha rahat etsin diye.
aa, çok iyi.
Çünkü her ürün olmayabiliyor. Normal şampuan kullanmak zor olabiliyor bu süreçte. Öyle bir ürünümüz var.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Saç için ben saç ekimi yaptırmadım ama şampuanı kullanabilirim. Değil mi?
Kullanabilirsiniz. Evet.
Ay, bu çok güzel bir şey. Zeytin ağaçlarınız nerede hocam?
Yani çok bir gün gidelim toplamaya.
Gerçekten.
<laughs> Ama bu
Kaç tane çekirdekten? Çok ilginç bir şey değil mi bu?
evet yani çok
Ben çok etkilendim bunu gördüğümde. Bu ne? Ha, süt diyor. Bu çekirdeğin yağı mı?
yağ o. Hı hı.
Ya o aslında erken, evet erken dönemde aslında zeytinleri falan toplayıp öyle yapılan bir ürün.
Zeytin sütü diyor da. Ha. Ve bu bayağı yani şey yaralara, nemlendirmeye hepsine de iyi geliyor değil mi?
Mesela elinize falan sürün, o şeyi seçeceksiniz zaten genelde.
Ha, bu ne değerli bir şey elime mi süreceğim gerçekten?
Ay ben şimdi şey için söylüyorum, hani yüzünüze sürün ama elinize şimdi sürün diye.
<laughs> Siz istediniz biraz süreyim. Güzel. Ha yüze cilde de sürebiliyoruz tabii kuruluk için değil mi?
Tabii tabii yani. Zaten zeytin ya işte belki zeytin değerini çok bilmiyor olabiliriz ya, onu söyleyeyim o konuda yani gerçekten.
Ama çok güzel. İşte ben onun için dedim ya bu şu yani inanılmaz kaç kim bilir kaç tane zeytinden gidiyor yani.
Evet evet.
Ama çok güzel ürünlerinizi tebrik ederim vallahi.
Biz işte bahçe kurmaya çalışıyoruz. Bazıları yıkmaya çalışıyor zeytini <laughs> ama yani şey var.
Evet maalesef.
Çok değerli.
Olsun. Peki hastalarınız bu ürünleri sadece ameliyat olurlarsa mı alabilecekler? Ben mesela kullanmak istiyorum güneş koruyucusunu.
Yo, yo, kullanmak isteyenler alabilir bu arada. Hem bunu işte Trendyol üzerinden de hepsi burada falan, evet platformlarda falan da şeyimiz satışımız var.
Ha oradan satış var. Ha süper.
Hani illa bizde ameliyat olacak diye şey yok.
Aha.
Hem de kendi bir e-ticaret sitesi kurduk bunun içinde.
Siteden de alışveriş yapabilirler.
Siteden de alışveriş yapabilirler. Evet.
Yurt dışından alanlar ne yapacak?
Valla yurt dışı alanlara kargo şeyse gönderiyoruz oraya. Şimdi orada şimdi birkaç tane şeyle görüşüyoruz. Orada tedarik orada bulunsun diye.
Tedarikçi orada yapabilecek.
Hatta şu an 1, 2, 3 tane ülkede falan talepler var.
Süper.
Ama onları değerlendireceğiz. Çünkü sonuçta ben kaliteden ödün vermek istemiyorum haliyle. Öyle hani gelişi güzel yerde bulunsun falan bunu istemiyorum.
Tabii. Ha siz yurt dışında anlaşacağın orada yaptırıp o ürünü değil mi? İçeriğini verip orada yaptırmak mı diyorsunuz?
Yok yok orada değil. Hani orada satışı, ürünleri falan burada yaptırıyoruz. Satışı orada olacak.
Hı hı.
Ama bunun için de dediğim gibi hani ya kişiyi de değerlendirmem lazım.
Zaman gerekiyor.
Öyle gelişi güzel hani orada olacak bir ürün değil.
Doğru.
Ha sonuçta hadi gelin kim ne olursa olsun alın satın böyle bir şey yok. İstemiyorum zaten.
Doğru söylüyorsunuz. Çok vallahi benim için çok güzel bir şey sohbet oldu. İnsanlara estetikle ilgili böyle bir güzel cümle söylemek ister misiniz? Mesela her kadın güzeldir çok klişe bir laftır ya.
Çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır diyeyim ben.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Az vodka vardır. <laughs> Evet, bak bakımsızlık da o da ilginç. Şimdi o çok doğru bir şey söylüyorsunuz aslında.
Ya öyle zaten. Şimdi ya şey için söylüyorum.
Bakım önemli bir şey bence ya.
Sonuçta şimdi güzellik algısı aslında farklı bir terim. Hani ama bence çekiciliği yaratan aslında farklılıklardır. Yani şimdi herkes güzel olsa standart olarak çekici olan hangisi acaba? Hani koysak bir şey yok. Bence atıyorum mesela birinin gamzesiz olması da çekici hale gelebilir ama gamze aslında bir kusurdur.
Evet.
Söyler yani doğuştan olan bir kusurdur yani.
Doğru.
Şu an Gamze sesi de yapıyorum bu arada ama.
Mesela Gamze yaptırıyorlar değil mi?
<laughs> Evet. <laughs> Ama işte farklılık olması.
Çok iyi.
Mesela bazısına bakarsınız yüzü işte çok güzel duruyor ama burnu da hafif kemer, onu daha çekici hale getirebiliyor.
Doğru.
Hani illa hani burnu böyle düz olacak, burnu kalkık olacak falan böyle bir şey algı da şey farklı. O yüzden
Şeyde de dolguda da mesela dudak dolgusu istiyorlar ve birinin fotoğrafını gösteriyorlar insanlar mesela. Sonra etrafta aynı dudak ama farklı suratlarda o dudaklar farklı duruyor. Değil mi? Herkes şöyle geziyor yani.
ya işte bir şey
<laughs> Yesinler istiyorlarsa gezsin.
yani
Yok yani yaptırsın herkes mutlu olacaksa da aynı tipte mesela aynı saç rengi, aynı burun, aynı dudak, tek şeyden çıkmış gibi dediğiniz gibi kişiye özel bir özelliği kalmıyor.
evet. Aynı. Ya bu aslında başta konuştuğumuz konu estetik algısı ile ilgili kısımda. Hani siz topluma onu sunarsanız herkes ona ulaşmaya çalışır.
Hı hı.
Siz buna güzel derseniz herkes güzel ulaşmaya başlar. Önceden Barbie bebekler vardı mesela.
Evet.
Herkes zayıf, sıfır beden, hani böyle zayıf olmaya çalışıyordu.
Evet.
Şimdi işte biraz daha balık etli olsun diye. Çünkü çocukların oynadığı bebeklere bakın.
Tabii canım.
Biraz daha tombul olmaya başladı.
Barbie bebekler de öyle yapıyor.
Oradan başlıyor. Aslında bilinç altında algıyı öyle değiştirmeye başlıyorsunuz. Güzellik bu aslında, bu diyorsun. O çocuk büyüdüğü zaman güzellik onun için o olmuş oluyor.
O oluyor. Doğru. Her kadın güzeldir.
Evet. Bu daha güzel oldu. Böyle bitirdik.
Çok teşekkür.